Hepinize merhaba arkadaşlar. Güzel birlikte Granny oynayacağız. Arkadaşlar Granny'nin eski sürümünü oynayacağız. Yani en eski sürümü. Yani bakalım nasılmış eski sürümü. Yani oyunun yeni güncellemeler geldi zaten. Bayağı odalar geldi. Bakalım yani oyunun grafikleri falan değişmişti yeni güncellemelerde. Yeni odalar geldi. Bakalım ilk sürümde neler varmış. Hiç fazla bir şey yoktur diye düşünüyorum. Ana menüsü de değişik zaten. O zaman çok uzatmadan başlayalım abi. Play diyoruz. Aa, fark ettiyseniz dur bakayım. Az siktir lan. Oyunda zorluk seviyeleri yok ha. Direkt başladı oyun şu an. Oyunun hikayesini anlattı ilk başta. Bak birinci gün diyor. Hadi bakalım. Ha, grafikleri biraz şey, yani eskisi kadar değil. Evet arkadaşlar oyun başladı. Şimdi şurada bir yazı vardı. Şurada aa, gözüküyormuş lan yazı, güzel. Tamam. Bu oyunun biraz grafikleri biraz şey gibi. Tamam. Tamam dur, Granny Bodrum'da doğuyor değil mi? Şuralara bakalım o zaman. Padlock key çıktı. Alalım. Aa bak burası yokmuş ha. Onu fark ettim. Aa bak burada da yok. Ama oyun bayağı değişmiş ha. Şimdiki güncellemeye baksak. Ha orada orada. Granny orada. Bak burası da yok ha. Az siktir ya. Kaç kaç kaç. Bayağı bir yer yok lan oyunda, onu fark ettim ha. Baksana burası da yok. Yani. Şimdi ben bunu koyayım direkt. Tamam, buralarda bir şey var mı bakalım. Yok. Granny buraya gelecek. Bakayım, aa şey çıktı. Pense çıktı, güzel. Granny geliyor. Kaç kaç kaç. Tamam. Şimdi elektrikleri, kabloları da keseceğim. Aşağıda da kablo var. Bodrum var Allah'a şükür yani. Orası da olmasaydı. Nereye gidecektik abi? Tamam. Tamam, buna daha işimiz kalmadı. Aa çekiç burada. Güzel. Granny beni görmüyor lan. Kör amına. Kör gözünü sikeyim seni. Gel. Aa araba yeri de yok lan. Aa dur şunu açayım da. Oyunu bitireceğiz. Fazla eşya yok ha oyunda, onu fark ettim. Kaç kaç geliyor. Çok hızlı geliyor lan. Normalde oynuyoruz aslında. Oyunda zorluk seviyesi de sormadı. Ben niye üst kata çıktım ki amına koyayım?
Bayağı yer yok ama burada hatırlıyorsunuz kitabı koyuyorduk. Orası da yok. Tamam, Granny gelmiyor. Tamam, çekici bırakabilirim ya. Dur mutfağa bakalım bu mutfağa. Ana. Ananı sikeyim. Korktum amına koyayım. Nereye geldin lan aşağı? Tamam abi, daha ikinci gecedeyiz. Şimdi ne yaptık biliyor musun? Kabloları kestik. Çekici bulduk. Ne kaldı? Padlock'ı de bulduk. İki tane eşya kaldı. Hastik değil. Kapı kilitli lan. Böyle bir şey yok daha oyunda biliyor musun? Tamam, bunu buraya getireceğiz o zaman. Granny'yi buradan görebiliyorum. Kapı kilitli abi. Ha, geldi. Aç bakalım kapıyı, aç. Hop tamam, bak böyle oyunun bug'ını buluruz. E abi biz ne kaldı? Kod kaldı da kod nerede? O ses ne lan? Hassiktir. Granny'nin sesi de değişmiş. Vay amına. Granny aya yu diyordu. Öyle bir şey demiyor. Kaç kaç. Ne kaldı biliyor musun? Kod kaldı da kod falan. Oğlum. Nerede lan bu Granny? Ee, iki, iki tane kod kaldı da iki tane şey. Nerede onlar? Dur, Granny gelmedi. Burada mı abi? Yok. Şimdi Granny kayboldu. Televizyonda bir şey yok. Burada lan Granny amına. Bir aşağı inelim. Belki aşağıda kod vardır. Aha buldum lan kodu. Tamam. Şimdi ses yapalım, buraya gelsin o zaman. Sese gelmiyor mu oğlum bu? Bak şey diyor ha, bahçeye gir, bahçe de yok. Normalde şurada şey olması lazımdı. Oralar da yok. Oğlum sese, ses yapamıyoruz ki amına. Ben koyuyorum abi.
Tamam. Sadece ne kaldı? Gel Granny gel. Şey kaldı sadece. Master Key. Master Key nerede ki amına? Ananı sikeyim, nereye koymuş kapanı ya? Amcık nereye koymuş kapanı amına? Neyse abi dur bekle, yapacağız. Daha üçüncü gecedeyiz. Bir tane kanatlar kaldı ha. Amına kodum tam ortaya kapan koymuş. Dur lan, bazen buralarda da bir şey veriyordu. Tam buralarda bir şey yok. Dur lan, hiç şey mutfağa şeye bakmadık. Buraya. Aha buldum lan. Tuvalete hiç bakmadık. Ananı sikeyim. Ne ara geldi amına koyayım. Keşke ekstrem mod olsaydı lan. Ekstrem modda da bitirdik bunu ya. Sarardı ama. Sadece normal var yani. Oyuna direkt giriyor. Neyse abi dur. Hızlıca, hızlıca yapacağım. Şimdi al lan, anahtarı al. Tamam. E gel lan buraya Granny. Tamam şimdi ben buradan direkt Bodrum'a ineceğim. Master Key buradan çıkacak herhalde. Aynen. Gel bakalım Granny. Tamam ben gidiyorum o zaman. Ha geliyor. Kaç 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 kaç. Hadi görüşürüz. Hadi. Hadi görüşürüz Granny. Ben kaçtım. Hadi abi. Ama eski sürüm çok şeymiş lan, hiçbir şey yok ama. Bakalım burada Granny çıkacak mı? Çıkmadı lan. Normalde burada Granny çıkıyordu böyle. Yüzümüze atlıyordu. Acaba bunun şeyi var mı arkadaşlar? Ona bakacağım. Game Over sonu var mıdır? Game Over sonuna bakalım mı? Dur, Game Over sonunu merak ettim. Şimdiki Game Over sonları böyle yukarıdan aşağı atıyordu bize. Yani karpuz kestiğimiz yerden de kesiyordu bizi orada. Yani öyle Game Over sonları vardı. Bakayım bunun Game Over sonu nasıl? Direkt zaten Bodrum'da doğuyor. Gel bakalım gel gel. Öldür beni Granny.
Bir Game Over sonuna bakalım. Bu oyun çok değişik lan. Hiçbir şey yok ha oyunda. Yani ne örümceğin yeri var, ne üst kat var, ne bahçe var. Hiçbir şey yok oyunda. Granny sıkı sıkıştırabiliyor yani burada. Harita çok küçük yani. Onu düşünüyorum. Bak burada kapı kilitli. Normalde böyle burada normalde kapı kilitli olmuyor. Bunu düşüreceksin. Normalde böyleydi ha. Şimdi bunu düşürüp aslında şey yapıyorduk. Burada saklanıyorduk aslında eskiden. Ama aslında öyle bir şey yok. Bak eskiden bunun altına da girebiliyorduk. Tamam. Hızlıca ölelim de Game Over sonuna bakalım. Merak ettim. Neler değişmiş. Belki Game Over sonunda görmediğimiz bir şey vardır. Tamam abi. İki gece kaldı abi. Granny gel, ben buradayım la. Tamam. Ölüyoruz abi şimdi. Hadi ya, ne uzun gece varmış lan. Keşke ekstra mod falan da olsaydı. Bitirdik abi. Getirmemişler. Sadece normal mod var yani. Zorluk seviyesi de yok oyunda. Direkt normalde yürüyoruz. Ya sen var ya. Tamam. Amına öyle öyle var ya. Son gün ha. Hadi Granny son, son günde bir öldür bizi bakalım ne olacak. Vallahi bu iki saatte kalkıyor ya vallahi. Bir kalkamadı amına koyayım. Tamam şimdi. Gel lan Granny. Öldür lan. Eyvallah. Aha. Ne oluyor? Aşağı attı beni. Ne oluyor lan? Aha. Bir şey. Ananı sikeyim. Ananı avradını ya. Böyle bir game over sonu var mıydı amına koyayım? Hiç gelmedik abi ben böyle. Şaşırdım. Evet arkadaşlar. Yani Granny'yi bitirdik yani. İlk sürümünü de bitirdik. Çok fazla bir şey yoktu ya. Bayağı hani ne bahçe vardı ne arabanın yeri vardı. Bir sürü yer eksikti. Örümceklerin katı falan vardı. Oralar hiç her yer gitmiş. Yani çok küçük bir map var oyunda. Ama güzeldi ya. Grafikleri falan değişikti. Güzel yapmış. Yani o zamana göre normal ya. Bir de bayağı güncelleme geldi zaten oyuna. Yani örümcek de geldi. Yeni örümcekler falan. Yeni odalar da gelmiş zaten. Neyse arkadaşlar videonun daha sonra gelelim. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olursunuz. Çok sevinirim ve kendinize iyi bakın.